Evet, şu anda Erzurum'dayız. Erzurum'a geldik. Arzenurum, Arzurum, Erzenurum ve Erzurum. Dadaşlar diyarı Erzurum'a geldik. Bu cennet vatan toprağına geldik. Toprağını öpeceğim demiştim. Eğiliyorum ve öpüyorum. Toprağını öpüyorum. Hoş geldin diyorum. Burası Erzurum. Bir Erzurumlu olarak çok büyük mutluluk duyuyorum. Dadaşlar diyarına hoş geldin. Şair diyor ya hani, Dadaş çelik bir yaydır, onu germeye gelmez. Çağlayan bir sel olur, dağlara da baş eğmez. Doğu'nun sınır taşı, Erzurum'un dadaşı. Nefesi var İzmir'in, eğilmez Türk'ün başı. Evet, şimdi bugünkü rotamızda Dadaşlar diyarı Erzurum'a geldik. Erzurum'u gezeceğiz, tarihiyle, coğrafyasıyla, kültürüyle, her şeyini gezip yakından göreceğiz. Buyurun birlikte Erzurum'a doğru yol alalım. Evet, şu anda Erzurum'un Uzundere ilçesi Öşvank Kilisesi mevkindeyiz. Karşımızda Öşvank Kilisesi, Gürcü Krallığı'na ait en önemli yapıtlardan bir tanesi olan ve manastır olarak kullanılan haç planlı yapılardan bir tanesi. on dokuzuncu yüzyıla kadar e, mükemmel bir şekilde korunmuş, kullanılmış manastır olarak on dokuzuncu yüzyıldan bin dokuz yüz seksen yılına kadar da cami olarak kullanılmış. Daha sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından e, taşınmaz mal varlığı olarak tescillenmiştir. E, çok önemlidir. Aziz Yahya adına adanmıştır. Hazreti İsa'nın on iki havarisinden bir tanesi Aziz Yahya adına adanmıştır. İçeride freskolar, bezemeler ve apsislerde bulunan İncil'in bazı bölümlerinden figüranlar ve resimler mevcuttur. Şu anda tadilat aşamasındadır. İçerisini iskele kurulmuş vaziyette. Ee, Gezip görmenizi tavsiye ederiz. Fakat şu anda tam tadilat bitmiş değil. Ee, çalışmalarımız hala devam etmektedir. Ee, Öşvank Kilisesi'ne gelip görün tarihi güzelliğini, doğasını, harikasını, ormanını. Ee, Çamlı Yamaç köyü mevkiinde e, gelip görmenizi tavsiye ediyoruz. Teşekkürler sunuyoruz. Evet, şu anda Tortum Şelalesi'ndeyiz. Türkiye'nin en uzun şelalelerinden bir tanesi olan Tortum Şelalesi. Doğasıyla harika, muazzam bir şelale. Erzurum Uzundere ilçesi ve Tortum Şelalesi. Bu mükemmel doğa harikasını yerinde görmek istiyorsanız hemen yerinizden kalkın ve bir an önce Tortum Şelalesi'ne gelin ve bu eşsiz doğa harikasını, bu serinliği bizimle birlikte yaşayın.